Selamünaleyküm. Hepiniz programımıza hoş geldiniz. Bugün ünlülerle çeşitli sohbetler yapacağız. Şimdi Kızılcık Şerbeti'nden Nilay Hanım var. Nilay Hanım, nasılsınız?
Benim kocamın damarlarından böyle kan akarken orada bak akışa geçtiği anda bak şu şekilde karım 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 atıyor. Orada kalbine geliyor, kalbi atarken karım karım. Mesela beni görünce heyecanlanıyor ya, kalp böyle atıyor. Karım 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 oluyor, anladın mı?
Nilay Hanım, ben size nasıl olduğunu sormuştum ama neyse. Pelin Hanım, hoş geldiniz. Siz nasılsınız?
Ben senin gibi motor kuryelerini boşamadım. Ben Hakan Uzan'ı boşadım. Ben İlker İnanoğlu'nu boşadım. Ben çok insan boşadım bu ülkede. Çok da düzgün adamlar boşadım, biliyor musun?
La havle. Ben bunu mu sordum size efendim?
Çok şey biliyorum, çok. Çok şey biliyorum. Herkes kendini o kadar farklı gösteriyor ki.
Dar günde.
Allah aşkına bak kız, artık gözünüzü acık açın ya. Öyle bir oynayanlar var ki. Ay ne hanımefendi diyorsunuz ya. Anam, anam. Hanımefendi mi? Siz diyorsunuz ya, ne hanım kadın. Ah, ah ne oynuyorlar size, kaşıkları takmışlar, zilleri şak da şak. Hep yalan, hep yalan. Her şeyi çıkaracağım bir gün. Bekliyorum o günü ama bunları birincisi arada böyle bir veriyorum, böyle bir ufak ufak. <laughs> Hani ufak.
Seda abla, canlı yayındayız. Allah rızası için çeneni tut.
Hacı yatmaz gibi sağdan yiyorum, soldan yiyorum. Bir türlü düşmüyorum bak. Daha ne kadar dururum ben böyle? Daha ne kadar dayanırım Allah'ım? Taş olsa çatlar, taş. Ay Allah'ım, alıp başım nerelere gideyim ben? Öleyim de kurtulayım ya Rabbim. Ay yaşamak değil bu benimki. Bıktım usandım.
Alma mazlumun ahını çıkar aheste aheste Pembe Hanım.
Başımdan git Allah aşkına, vallahi geldin daha da depresif yaptın beni.
Senin sesin de bana çıkıyor ha. Ferit, sen ne diyorsun? Hoş geldin.
O insan olsun ki beni kendinden nefret ettirmesin. O insan olsun ki beni kendine bağlasın, sevdirsin. Ben onu sevebileyim. Sevdiğim zaman adam gibi severim.
Ben de bu benim ağzımdan çıkacak her söz bombada. Boş ver. Bir insan karım dedi insanı Reyne'ye gitmedim diye, bara gitmedim diye gecenin üçünde beni ATV balmumcunun önünde bıraktı. Sen ne diyorsun Seda abla? Yanında sırf karşıdan arkadaşı gelmiş, arkadaşını kıramazmış beyefendi. Beni bırakıp gitti, arkasından taksiyle gittim. Ya tuttum, sen ne yapıyorsun dedim ya. Sen nasıl bir insansın dedim, sen beni nasıl bırakırsın? Bir de kapıda gişelere sormuş. Adam bana söylüyor, abla diyor Ramiz Bey geldi sizi sordu. Herhalde yani bir taraftan bırakıyor, bir taraftan da arkamdan geliyor. Çünkü alıştı ya. Gidiyordu, dövüyordu, tin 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 arkasından geliyorum. Aşkım tamam, aşkım tamam. Yeter artık, aşk mı kaldı Seda abla? Yeter yani. Yeter yani.
Salak mı bunlar ayol? Ya da bunlar beyni kıt insanlar, konuşacak Gündemde yazık hiçbir şey bulamıyorlar. Yaz. İki gazete okuyun, iki kitap okuyun da kendinizi biraz geliştirin.
İftiracı, vicdansız, insanın arkasından konuşan, dedikoducu. Bak, çatala pislik sürerler, ondan sonrasında da çatalı pis derler. Vicdansızlar, adiler, ahlaksizler.
Yapıldı, işkence edildi, ağzım bağlandı, elim bağlandı, ayaklarım bağlandı, dövüldüm, 6 yıl kitlendim, hayvanat bahçesinden getirdiği bir maymunla yaşadım. Maymun bana aşık oldu.
Seda Hanım sakin olun, bu kadar şeye gerek yok. Sultan Hanım siz ne diyorsunuz?
Allah kahretsin. Kendi ellerimle kendi kendimi yaktım.
Yeter! Yeter, benim bir canım var. Kimseden de korkum yok benim. Yettiniz artık. Yettiniz.
Ya Rabbel Alemin, ne oluyor?
Yeter! Gastrik bypass ameliyatlı bir kadının ve tansiyon problemim var.
Rabbim şifa versin Hülya Hanım. Dilan Hanım siz de bir şeyler söyleyin.
Fakirsin. Tamam, koy bunu cebe, koy bunu cebe. Bununla birlikte mutlu yaşamayı öğreneceksin. Ne yapacaksın? Bugün yine fakirim. Yine cebimde 5 kuruş param yok ama mutluyum diyeceksin. Fakirim, fakir oldum, fakir doğdum, fakir öleceğim ama yine de mutluyum diyeceksin.
Allah'a şükürler olsun, halimiz hamdolsun. Niye öyle dedin?
Okusaydınız bilirdiniz. Burada alınacak ne var?
Ay niye bağırıyorsunuz siz de?
Ama yarım saat gitti bu konuya. Ben 15 saat yoldan geldim.
Siz nereden geldiniz?
15 saatlik yoldan. Otobüsle geldim.
Nereden geldiniz?
Köyden.
Ya Rabbel Alemin, Allah'ım sen bunlara şifa ver ya Rabbim.
Ben Yüce Türk halkına kepazeliğimizin, rezilliğimizin ne boyutta olduğunu gördüğünü düşünüyorum. Rezil olduk. Komedi. Artık gülüyorum. Bu benim için bir komedi. Rezil olduk ya. Rezil.